Sen de bizimle birlikte gelsen Engincan. Evet kardeşim ya. Şehre geri dön.
Hayır Abbas, geri dönmem, tamam mı? Ben fedakarlık yaptım. Burada kalacaktım.
Ya Engincan her neyse o zaman kendine iyi bak.
Sen de Derin, sen de Bebek Gözü, sen de Engin ve sen de Abbas. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Bu arada Darkcurse ailesi şu anda arkadaşlar videoyu beğenip kanalımızı öptüğünü açın arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz takdirde ve kanalımızı öptüğünü açtığınız takdirde arkadaşlar, burada görmüşsünüz elime kağıda isimleriniz yazılacak Darkcurse ailesi. Ben de isimlerinizi okuyacağım arkadaşlar. Ve bunlar süreye katılacak. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer çalışmasını istiyorsanız, yani isminiz otomatik kağıda gelmesini istiyorsanız, Allah'ım benim çok alışıyor. Neyse sizler de arkadaşlar abone olmayı açın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenenlerin kanalımızı öptüğünü açın arkadaşlar. İnşallah annesi babası ölümsüz olur. İnşallah zengin olursunuz arkadaşlar. İnşallah hiç hastalık kapmazsınız. Hadi bakalım Darkcurse ailesi, yorumlarda da yaptım yazın.
Ya açar mısın acaba? Lütfen kapıyı açmanı istiyorum senden.
Ya of Derin ya, of Abbas, bir şey mi oldu Allah, niye unuttunuz? Ha bir saniye, sen Abbas ile Derin değilsin. Sen Sonic kız. Sonic kız Amy Rose, burada ne arıyorsun?
Engincan senle birlikte yarım kalan bir işimiz vardı galiba.
Bir saniye ya, ne yarım kadar işi vardı? Manyak mısın nesin be Allah Allah sen? <laughs> Düzgün konuş benimle birlikte.
Hayır Engincan, ondan dolayı bahsetmiyorum. Sonic hakkında. <laughs> Sen onunla birlikte birazcık kavga edin değil mi?
Evet aslında birazcık kavgalıydım.
Ve ona kıskandırmak istiyorum. Yani sana bir şey söyleyeceğim. Sen beni gerçekten seviyor muydun?
Nasıl yani ya? Böyle bir soru sorulmaz ki.
Engincan bak, kalp atışı sesini buradan duyabilirim. Lütfen bana gerçeği söyle.
Tamam, gerçeği söyleyeceğim. Evet ben de sana aşık olmuştum ama ben Derin'le birlikte tekrardan barıştım bir kere, tamam mı? Ona bir tane daha şans verdim yani ben. Onları buraya tekrardan çağırdım. Ondan sonra Abbas'ı çağırdım. Çocukları çağırdım yani, anladın mı? Sadece tek başıma burada yaşıyorum. Tek başıma yaşıyor dediğim de yani gene de evliyim, anladın mı? Benim hayatımda özel birisi var.
Ya Engincan, özel birisi değil de ikinci özel birisi olsa olmaz mı?
Hayır maalesef de olmaz. Kusura bakma. Kapıyı kapatsam aslında iyi olacak ya ben. <laughs> Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Engincan, sen bilirsin.
Teşekkür ederim. Tabii ki de ben bileceğim. Manyak mısın nesin ya? Olamaz arkadaşlar. Gelip gelip benden sevgili olmak istiyor yani. Daha geçen gün kabul ettim ama sonra ayrıldım arkadaşlar. Ondan sonra Derin'le birlikte tekrar sevgili oldum. Eğer Derin bununla birlikte konuştum öldür yani duyarsa arkadaşlar beni öldürür Darkcurse sayısı. Vallahi billahi öldürür ya. Allah'ım yarabbim, bakayım şöyle bir etrafa. Yok gibi gözüküyor. Of arkadaşlar sonunda gitmiş ya.
Ben her istediğini yaptım ama benimle birlikte her halükarda sevgili olmuyor. Onun sevgilisi var. Onunla birlikte sevgili olamıyorum. Sonic'i lütfen bana geri getir. Lütfen yalvarırım.
Eğer Sonic'i geri istiyorsan benim dediklerimi yapacaktın. Bana karşı gelmeyecektin. Bunu başaracaktın. Anladın mı? Onu etkilemen lazım da.
Ama yapacak hiçbir şeyim yok gerçekten de. Ne yapmamı istiyorsun benden?
Onunla birlikte sevgili olacaksın. Bana onun tüm sırlarını paylaşacaksın. Yoksa gelecekten geldiğim gibi geçmişi yok ederim.
Ne yaparsın?
Ve bu sayede sen de olmazsın. Anladın mı?
Tamam tamam lütfen bana bir son şans da ver, tamam olur mu? Bu sefer yapacağım. Sonic'i geri alacağım. Söz veriyorum.
Tamam, bu son şansın. Yaptın yaptın. Yoksa...
Yoksa Sonic'i öldürecek misin?
<laughs> Orası bana kaldı. Hadi bakalım güzel Sonic. Git de onu tavla bakalım.
Tın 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 tın. Şurada çiçekleri sulayacağım arkadaşlar. Şuradan su alalım bakalım. Tamamdır. Şöyle şuraları sulayalım. Tamamdır. Şuraları da sulayalım arkadaşlar. Otlar falan büyüsün arkadaşlar vallahi billahi ya. Tüm çiçekler vallahi billahi arkadaşlar. Şöyle nefes alsın, su alsın. Şöyle şuraya dökelim. Ah, suyu bitti arkadaşlar ya. Tamam. Şuradan birazcık su dolduracağım. Hop, tamamdır. Hadi bakalım. Şunları şöyle sulayalım. Tamam. Şöyle şunları da. Oh, mükemmel kokuyor vallahi billahi Darkcurse sayesi. Şunlara bakın ya. Bir tanesini alacağım vallahi bunun evlerin. Bir tanesini de evime götüreceğim arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın ya. Vallahi çok güzel kokuyor.
Engincan bir bakar mısın?
Allah'ım yarabbim. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Ne yaptığını zannediyorsun?
Engincan seni öptüm. Sana aşığım.
Ne diyorsun sen be? Manyak mısın nesin? Bak bir daha benim evime gelirsen yemin ederim polis ararım, anladın mı? Seni hapse atarım yani. Anladın mı beni? Ha? Anladın mı? Allah'ım yarabbim, sen neden böyle şeyler yapıyorsun?
Engincan çünkü sana aşığım. Gerçekten aşığım sana, deliler gibi aşığım. Lütfen benimle sevgili ol. Bana sırlarını anlat.
Bir saniye ya. Sana neden sırlarımı anlatacakmışım Allah Allah ben. Sevgilim olsana ben sana sırlarımı anlatmam. Hele ki sevgilim değilsin de zaten, tamam mı? Ben seni nasıl diyeyim sana, anladın mı? Aramızda bir şey yoktu yani. O anda yani ne bileyim boşluğa düşmüştüm, öyle olmuştu yani. Neyse şu şeyi de şöyle koyayım. Evimin önünden bir an önce derhal gidersen sevinirim yani. Allah'ım yarabbim ya. Kilitli arkadaşlar kapıyı vallahi billahi ya. Şuna bakın. Manyak mı nedir? Geldi beni öptü Darkcurse sahnesi. Ay. <laughs> Vallahi billahi arkadaşlar ben bilerek yapmadım. Derine ihanet etmedim değil mi arkadaşlar ya? Yemin ederim yani derine ihanet etmek istemedim. Lütfen yorumlarda yazmayın. Benim hepinize kalbacığım Darkcurse sayesi. Yok ya, ben derine ihanet etmiş gibi gözüküyorum şu anda. Hain miyim ben ya? Yok arkadaşlar, ya derin öldürürse ya derin beni öldürür arkadaşlar. Lütfen yorumlarda sakın beni öptüğünü yazmayın Sonic kızın, tamam mı? Yoksa derin benden ayrılır vallahi billahi. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Sizler benim en iyi dostlarımsınız, en iyi arkadaşlarımsınız. Sürüsünüz arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Neyse o zaman yukarı çıksam aslında iyi olacak ya. Vallahi iyi olacak vallahi Darkcurse ailesi. Çünkü arkadaşlar birazcık garip hissediyorum şu anda. Ne yapsam havuza falan mı girsem diye düşünüyorum. Yok ya. En iyisi oturayım bilgisayar oynayayım.
Engincan benimle sevgili olmuyor arkadaşlar. Kapıya basalım şöyle. Hadi Engincan aç şu kapıyı ya. Of açmıyor.
Evimin önünden bir önce derhal git bak, tamam mı? Sesini duyabilirim hala.
Tamam Engincan giderim, Allah Allah. Olamaz ya. Sonic'i kurtarmak için yapmışım sadece. Elimden ne geliyor ne yapmamı bilmiyorum arkadaşlar gerçekten de ya. Sonic'i kurtarmak için elimden her geleni yapacağım Darkcurse sayesi. Onunla birlikte sevgili olmak gerekirse, onu öpmek gerekirse de, onunla birlikte evlenmek gerekirse de. Göstereceğim onlara, göstereceğim. Şimdi Engincan'ın en sevdiği şey ne olabilir? Tabii ki de çiçek olabilir arkadaşlar. O yüzden gideceğim buradan bütün çiçekleri alacağım arkadaşlar. Kimin eviyse vallahi billahi kusura bakmasın. Tamam buradan çiçekleri alalım. Engincan çiçekleri suluyordu çünkü en son. Tamamdır arkadaşlar. Oo bunlar var ya yeter de artar bile. Geliyorum Engincan. Geliyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar çiçeklerle birlikte gidiyorum vallahi billahi. Tamamdır. Engincan'ın evinin önüne geldik arkadaşlar. Şimdi gideceğim, kapıyı çalacağım. Ondan sonra bir çiçekleri evine koyacağım. Hop şöyle kapıyı çaldık. Tamam çiçeklerin hepsini şöyle koy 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 koy, tamamdır. Şimdi burada saklamak lazım.
Işıkları da şöyle yıkalım. Aa, geldim ya, geldim, bir saniye. Kapı çaldı Darkcurse ailesi. Bakalım şöyle kapıya. Kim geldi? Bir saniye ya. Ben çiçek siparişi vermemiştim ki. Allah'ım yarabbim, bunlar da ne böyle? Bunlar çok güzel.
Şunlara bakın arkadaşlar. Burada bir orkide çiçeği gibi bir şey var. Burada arkadaşlar fidan ağacı gibi bir şey var. Burada değişik bir çiçek var arkadaşlar. Burada kaktüs çiçeği var. Ve burada da arkadaşlar bilmiyorum. Ay dikenli vallahi billahi ya. Isırdı vallahi billahi beni. <laughs> Ne arkadaşlar bu vallahi. Şunlara bakın. Çok güzel kokuyorlar vallahi billahi ya. Bu çiçeklere bayıldım Darkcurse sayısı. Şöyle yan yana koyacağım hepsini. Şunlara bakın arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor hepsi. Ay bunlar çok tatlı arkadaşlar. Bunların hepsini evime alırım. Sonra arkadaşlar üst katta beslerim yani. Güzel bunlar ya. <laughs> Bunları sularım vallahi billahi. Neyse o zaman gideyim artık eve ya. Bunlar burada güzel duruyor. Sonra taşırım yani. Aynen sonra taşırım.
Mı taşıyacaksın? Çiçeklerden mi bahsediyorsun Engincan?
Evet aslında onlardan bahsediyorum. Onlar benim çiçeklerim bir kere. Uzak dur, tamam mı?
Allah'ım yarabbim Engincan, onları bana sen, yani ben sana yolladım onları. Onları ben sana getirdim.
Nasıl yani ya? Bu çiçeklerin hepsini sen mi bana getirdin?
Evet Engincan, çiçekleri yani sevdiğini biliyorum.
Teşekkür ederim ya. <laughs> Mükemmel gözüküyor çiçekler. Aslında ben gitsem iyi olacak.
Peki Engincan, o kadar bu çiçekleri getirdim. Çiçekleri sevdiğini biliyorum. Beni içeriye davet etmeyecek misin? O kadar uzun yoldan geldim.
Sen söylesin ki sana bir şey olmaz yani o kadar süre koştursan da.
<laughs> Doğru söylüyorsun Engincan ama bir 40 yılın kahvenin bir hatırı var sonuçta, değil mi?
Evet aslında gelebilirsin ya. Tamam neyse ama bak kötü hareketler yapmaya çalışırsan, beni bir daha yapmaya çalışırsan seni evden kovarım. Hatta en kötü seni hapsederim, tamam mı? Anladın mı beni?
Tamam Engincan, merak etme.
Burada bekle, ben bu çiçekleri koyacağım ve geleceğim.
Tamam Engincan, bekliyorum.
Allah'ım yarabbim ya, manyak mı nedir Darkcurse sayısı ya? <laughs> Manyak mı nedir yani? Şöyle şunları şuraya koydum. Tamam. Hadi at, at. Oluyor arkadaşlar ya, tamam. Şunu da şöyle koyalım. Tamamdır. Bu çiçekler burada durabilir arkadaşlar. <laughs> Sonic fotoğrafları var burada da vallahi billahi ya. Neyse. Burayı kapatsam diye düşüneceğim de yok ya, camı da kapatmayayım. Bayağı bir sıcak arkadaşlar. Sanki 50 derece. Ha, neyse. Geldim ya Sonic kız.
Engincan, ben sana bir tane sırrımı söyleyeceğim. Sen de bana en korktuğun şeyi söyle, tamam mı?
Nasıl yani ya? Neden söyleyeceksin ki? Ben senin arkadaşın değilim.
Nasıl yani? Sen ben arkadaş değil miyiz?
Hayır maalesef arkadaş değiliz yani. <laughs> Ben ama gene de söyleyeyim sana. Ben nelerden çok korkarım. Nelerden korkarım? Sonic kötü ikizinden korkuyorum ya. Ondan sonra onun beni öldürmesinden, aileme zarar vermesinden korkuyorum. Peki ya sen
Ben de Sonic'i geri getirmememden korkuyorum Engincan. Her neyse. <laughs> O zaman gitsem iyi olacak.
neden gidiyorsun ki? Daha yeni gelmişsin.
Neyse Engincan, istediğim her şeye ulaştım zaten.
Ne diyorsun ya? Neyden bahsediyorsun?
Engincan, Sonic'in kötü ikizinden korkuyorsun. Benim Mephile'den korkuyorsun. Anladın mı? <laughs> Bu kadar bana yeterliydi.
Nasıl yeterliydi ya? Sen buraya sadece o yolladı seni değil mi?
Evet Engincan, oyaladı. Sen ve ben asla zaten sevgili olamayız bir kere. Anladın mı? Sen bir insansın. Ben ise bir Sonic'im. <laughs> Neyse, o zaman ben artık gitsem iyi olacak.
Sen bir yalancısın, tamam mı? Sen çıkar için yaptın sadece bunları, anladın mı? Çıkar için yaptın.
Evet Engincan, çıkar içi yaptım. Senin her zaman yaptığın gibi.
Ben de buradan gitmene izin vermeyeceğim Sonic kız, bekle. Tamamdır, kapıyı şöyle kilitle arkadaşlar. Ha gidem.
Gidemezsin. Allah'ım yarabbim nasıl gitti ya? Tabii ya arkadaşlar, Sonic onlar duvarlarda titreşerek geçebiliyor tabii ki de. Aa, olamaz ya. Olamaz arkadaşlar. Bir dakika ya. O senin kötü ikizine karşı benim arkadaşlar zaaflarım falan söyledi yani. Benim korktuğum şeyleri onları öğrenmek istedi. Bir saniye daha da yapabilirim. Aslında arkadaşlar aklımda çok güzel bir fikir var şu anda. Demek sen onun için gelmiştin ha Sonic kız. Bekle, ben sana ne yapacağımı çok iyi bilirim. Bir dahaki gelişinde sana ne yapacağımı çok iyi bilirim. Allah'ım yarabbim ya. Demek ki arkadaşlar onun için geldi Darkcurse sayısı. Onun için geldi. Başka neden gelmedi. Ben de bana aşık diye zannediyorum ya. Neyse. Beni öpmesi zaten ondan dolayıymış. Aynen ya. En azından korkmuyorum arkadaşlar şu andan sonra yani vallahi billahi. Yukarıya çıksam iyi olacak vallahi billahi Darkcurse sayısı ya. Yukarıya çıksam iyi olacak. Bakalım nerede gözükebiliyor mu etrafta? Yok gibi gözüküyor yani. Arabaya atlayıp bir an önce şehirden mi gitsem? Yoksa arkadaşlar burada kalmaya devam etsem acaba? Yok ya Engincan. Gidersen korkanın teki olursun, anladın mı? Gidersen korkanın teki olursun. Allah'ım yarabbim. Gitmeyeceksin tabii ki de Engincan. Pes etmeyeceksin. Onlarla savaşacaksın. Sağda solda iki var. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Solda sağ çıkan ve tıklayıp ortadan kırmızı ne için bunları yapın Darkcurse sayısı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım video like atmayı ve kanalımızı açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.